Merhaba. Bugün mübarek üç aylardan Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi Berat Kandili. Berat, Berat gecesinin özelliklerinden bazıları. Hikmetli her iş bu gecede ayırt edilir, yazılır. Bu gecede ibadet etmek çok faziletlidir. Bu gecede yeryüzüne rahmet iner. Hadis-i şerifte Şaban ayının yarısı olduğu gece Allah-u Teala'nın rahmeti dünya semasına iner buyurulmuştur. Müminler mağfiret olunur, günahları bağışlanır. Peygamber Efendimiz ümmetinin tamamına şefaat etme hakkı bu, bu mübarek gecede verilmiştir. Peygamber Efendimiz Şaban'ın on üçüncü gecesinde Allah-u Teala'dan ümmeti için şefaat istedi. Üçte biri için şefaat izni verildi. On dördüncü gecesi kalan ümmeti için şefaat istedi. Üçün, Üçte ikisine şefaat izni verildi. On beşinci gecesi yani Berat gecesi kalan ümmeti için şefaat izni istedi. Allah-u Teala ümmetinin tamamına şefaat etme izni verdi. Berat Kandili. Bugün gecelerden Berat. Havada var ayrı bir tat. Rahmeti bol, rahmeti bol Mevlamız kullarına eyle, şe-, eyle şefkat. Berat Kandiliniz mübarek olsun.